Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir tane slime videosu çekiyoruz. Yine annemden gizli. Zaten annemden gizli olmazsa bir anlamı kalmıyor. Bu arada şu oje gibi bir şey. Şey demeyin, mikrop demeyin. Şimdi arkadaşlar şey elimi değiştireyim bari. Evet, kuzenimle kuzenimi göstereyim. <laughs> Göstereyim sana. Zaten YouTube kanalım var. Evet. Bu videoyu hiç montajlama, montajlamayacağım için e, şey Ali'nin e, YouTube hesabını koyamıyorum. Şimdi annemin biraz uykusu berksin, biraz uyusun ve yapalım. Yalnız saatini takıyor.
Bir milyar tak. Bakın gelin. Annem, babam ekli, annem ekli. Bir dakika daha var. Nenem ekli işte. Nenem diyorum. Ee, Yasin ekli falan, herkes ekli işte.
Annen. Şimdi yapalım. Tamam mı Ali? Kendimi de göstermezsem olmaz. <laughs> Evet. Önce sabunumuzu döküyoruz. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapın.
Yapın yeter yeter. Çok oldu yeter. Bitiyor annen kadar.
Şimdi durdur. Şimdi olmazsa olmazımız tuzumuzu ekleyeceğiz. Slime'ı çek. Kalemle karıştırmak istiyorum. Hem ses çıkmaz. Çok az katın arkadaşlar. İyice yukarıdan çek. İyice yukarı şöyle. Bakın arkadaşlar kendi toparladı. Sence Ali sence olur mu?
Olur.
Dur şöyle yakınlaştıralım. Şöyle dur. Dur bekle. Şöyle. Hep daha böyle çek. Biraz şöyle al. Heh, tamam. Biraz yukarı al. Bir yukarı. Birazcık arkadaşlar kameranın açısı bak şöyle. Birazcık da yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar bakın. Ali sence bu slime olur mu? Hı?
Bilmem.
Bu arada arkadaşlar annenizden gizli yapmayın. Ben yapıyorum sizin için. YouTube kanalı olanlar yapsın. Ama YouTube kanalı olmayanlar boşu boşuna yapmasın.
Arkadaşlar bu markadan almaya çalışın. Bu markada kesinlikle oluyor yani yüzde yüz. Çünkü bakın, yakınlaştırmamı ister misiniz? Arkadaşlar bu marka zaten katı. O yüzden de olur diye düşünüyorum. Biz hep bu markadan kullanıyoruz. Özellikle de anneme bundan aldırıyorum. Kamerada biraz rengi koyu çıkabilir. Daha iyi benim için. Ali gözüktürmüyorsun şu an. Bak Ali'ye <laughs> şöyle çek diyorum. Şöyle. Al. Hı, tamam. Böyle. Elini hiç hareket ettirmeme. Şöyle. Aynen böyle. Aynen böyle. Ali sence bu slime olur mu? Az koyduğumuz için mi? Arkadaşlar sizin düşünceleriniz. Ali şu anda gözükmüyor.
Bir dakika.
Bakın arkadaşlar yakınlaştırıp bakıyorum.
Oğlum tamam yeter ya.
Heh, tam böyle gözüktür. Bakın arkadaşlar gözüktür. Bak. Şimdi bunu arkadaşlar göster.
Kabını kapatmayın arkadaşlar.
Tam
Zaten kapınızı kapatmanız en önemlisi.
şöyle bir, bir kez daha karıştırıp kapağını kapatıyorum.
Öyle yanlış kapattım, yok oldu.
Arkadaşlar on saat on saatliğine götürüyorum bunu. on beş dakikada olabilir. Bay bay. Bekleyin on beş dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu anda biri kırk geçiyor. ikiyi on geçe bırakacağız.
Evet gece. Yani sabah değil.
Ali de bu arada <laughs> burada kaldı o gün.
Ama benim uykum geliyor.
Şu anda ama uyuyamaz çünkü YouTube çekiyoruz.
Gözlerim ağrıyor tek benim.
<laughs> Benim ağrımıyor arkadaşlar çünkü ben altıya kadar düşünebilir.
Zaten bu gececi.
Sadece <laughs> sadece arkadaşlar okula gittiğim zaman on ikide uyuyorum ya da birde.
Ya abi ben arkadaşlar ben uyumayacağım diyorum.
En geç.
Yatağa geçiyorum. Yatağa birden lap diye uyuyorum.
Bu mal çünkü bu, bu sab.
Biz bunlarda kalmıştık arkadaşlar. Bir kere TikTok çekecektik. Ben arkadaşlar uzanacaktım. Bu beni mesela kandırmak için mesela üzerime mesela ne diyeyim size.
O zaman çok sinirlendim.
İşte sonra arkadaşlar ben de yatar, tam yatağa arkadaşlar uzandım an uyumuşum. Bu da onu TikTok çekmiş.
Bu mal. Bakın arkadaşlar yatağa giriyor, nasıl göstersem. Bakın şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. Yatağa giriyor. Böyle giyiyor. Böyle yapıyor.
Uyuyor. Hiçbir şekilde uyandıramıyorum. Hiçbir şekilde uyandıramıyorum arkadaşlar. Bir uyusu şu anda denemek istemiyorum uyumasını. Çünkü mal uyuyakalıyor ve asla uyan.
Gözüm arkadaşlar çok kötü ayamıyorum.
Arkadaşlar bu arada taşınacağız. Çok az kaldı taşınmamıza. on beş bir hafta on gün falan kaldı taşınmamıza. Evi göstereyim. Ev turu yapmadım. Ev turu yapalım. Bakın arkadaşlar. Burası salon. Buradan taşınacağız. O taşınırken çekeceğim. Bakın. Bunu izleyin. Ev turu. Burada vestiyer var. Işığı açayım. Burada vestiyer var. Çocuk odası var. Abim olduğu için açamıyorum. Misafir odası. Mutfak. Kiler. Buradan işte açacak yer falan. Banyo. Lavabo. Yatak odası. Arkadaşlar bu arada ev küçük olduğu için taşınacağız. Taşınırken vlogunu çekeceğim. Slime oynarken görüşürüz. Hatta şöyle kapatalım. Bye bye.